Fastening Features komutlarının dördünü gördük sırasıyla. Sıra geldi 5. Lip and Groove. Bunun için gövdelerden üst yarıyı da açıyorum. Ve alttaki yarıya artık ihtiyacım yok. Onu saklıyorum. Hatta şu sketch'i de saklıyorum. Bakın, çalışması gayet kolaydır Lip and Groove'la. Bu ne yapar biliyor musunuz? İki parça arasında kalıcı çepeçevre tırnak atmanızı sağlar, birbirine geçmelerini sağlar. Diyor ki bu Lip and Groove komutu için üst taraf hangisi? Üst taraf bu diyorum. Alt taraf hangisi diyor? Alt taraf da bu diyorum. Peki bunların bölme yüzeyi hangisi? Ortadan geçen düzlem diyor hangisi? Burada benim daha önceden sakladığım bir düzlem var. Bakın, Plane 1 sizin için hazırladım. Plane 1'i seçiyorum ve onaylıyorum. Bunu seçtiğiniz anda zaten üstteki kriterleri, seçim kriterlerini bitirin diye otomatikman gövdenin alt tarafını götürüyor. Groove ve lip'i seçeceğiz, bitecek. Groove için gelip bakın şu yüzeye basıyorum. Nereye bastığıma dikkat edin. Hemen ben büyütecimi alayım. Şu yüzeye basıyorum. Bu yüzeye bastıktan sonra diyor ki kenarları seçebilirsin. Kenarları seçmekten kastı, bakın nereleri seçiyorum. Şurayı. Zaten ön görünüm oluşturuyor siz başarılı seçim yaparsanız. Şurayı. İşte bazen transparan çalışmanızın daha çok faydasını göreceksiniz bu gibi durumlarda. Ben elim alıştığı için direkt seçiyorum. Bunlar tamam. Lip Selection. Lip Selection'da gelip şu üst yüzeye basıyorum. Bakın nereye? Şuraya. Basıyorum. Ve karşılık olarak da bu kenarı, bu kenarı, içe yakın kenarları seçiyorum. Artık benim için bu işlem bitmiştir. Tek yapmam gereken şu tırnakların payları. Bunları da onayladıktan sonra gelip bastığım zaman benim parçam tasarım olarak şu yan tarafı transparan bırakmışız. Onun transparanlığını hemen kaldıralım. Benim parçam tamamdır. Hatta alttaki yarıyı da getireyim. Başından beri eğitimin yaptığımız bütün her şey bir arada olsun. Bakın kesit görüntüyle az önce neden bahsettiğimizi ve bu komutla birlikte ne yaptığımızı da görelim. Görüyor musunuz? Birbirine tabii ki şunların aralıklarını ayarlamadık ama sıkı geçmeyle birlikte bu tırnakların oturmasını sağlıyoruz. Bütün butonları tek tek göstereceğime söz vermiştim. Aynen de o şekilde karşılığıyla birlikte pim yuvaları, tırnaklar, vent ve en sonda gelip Lip and Groove'u gösterdik. Ben Haluk Tatar. SolidWorksVideo.com için hazırladığımız videolarda sona geldik bu konuda. Fastening Features içerisinde bir sonraki videoda görüşmek üzere.